Herkese merhabalar. Uçar Otomotiv YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yağız Eğerci ben. Bugün inanılmaz bir konuğum var. Kendisi uzman satış danışmanımız İpek İnce. İpek hoş geldin.
Hoş bulduk Yağız, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, her şey yolunda mı?
Çok şükür yolunda.
Ya bugün değişen gündemle birlikte, çok doğru, çok doğru.
Değişen gündemle birlikte. <laughs>
Değişen gündemle birlikte biz şöyle bir düşündük ki ya bu bize çok soruluyor müşterilerimiz tarafından ve ÖTV muafiyetini bir konuşalım. Neler var? Sıkça sorulan soruları bir gözden geçirelim listemizden. Bakalım hangi araçlarımız uygun ÖTV muafiyeti için? Bu şekilde bir video çekmeye karar verdik. Umarım beğenirsiniz efendim. Yüksek müsaadenizle sığınarak şimdi hemen ilk sorumla başlıyorum. Evet İpek Hanım, ÖTV muaf araç alımı ne demektir?
ÖTV muaf yani özel tüketim vergisi olmaksızın araç almak. Biliyorsunuz hepimiz normal yani müşteriler araç alırken ÖTV dahil fiyatla araç alıyor.
Evet.
Yani ÖTV özel tüketim vergili araç alıyor. Özel tüketim vergisi olmadan araç alımı yapmaktır.
Çok güzel. Peki tekrar ikinci sorum ile devam ediyorum. ÖTV muaf araç alımında raporun yüzde kaç olması gerekir?
Yağız, normalde %90 ve üzeri olması gerekiyor engelli raporunun, fakat ortopedik engelli raporlar daha farklı. Normalde 40 ve üzeri, fakat ortopedik engelli raporların muhakkak gösterilmesi ve sorulması gerekiyor. Bazen hani ortopedik engele göre de 37'de, 36'da da verilebiliyor.
Anladım. Evet.
Kişiye göre değişiyor, rapora göre biraz değişiyor ortopedik engeller.
Süper. Tabii bu arada bir şey değinmek istiyorum. Bunları ben de ilk defa duyuyorum. Yani benim ÖTV muafiyeti yaptığım bir şey değil, bir çalışma değil. Bu da benim için süper bir ders oluyor. Sana da ayrıca teşekkür ediyorum İpek bunun için.
Rica ederim.
Ve yüksek müsaadenizle tekrardan üçüncü sorum ile devam ediyorum efendim. ÖTV muaf için gerekli evraklar nelerdir?
Yağız, normalde önce raporun gösterilmesi gerekiyor. Bence herkes hani ÖTV muafiyet raporum var, ben araba alabilirim diye düşünmesin. Çünkü raporlar gerçekten çok inceleniyor.
Evet.
Alacağımız araçtaki bayi danışmanlarıyla muhakkak raporun gösterilmesi ve incelenmesi, onların da sorması gerekiyor bu arada. Ondan sonra bize verilen, yani bayilere verilen bir vekaletname ve kullanıcı taahhütnamesi ile birlikte rapor alımı yapılabiliyor.
Evet.
Fakat şöyle, çözger çocuk raporlarında iş değişiyor. Onlar da anne ve babanın ayrıyetten hem vekaletname hem de taahhütname ile birlikte bir de aracın tüm sorumlulukları bizim üzerimizdedir diye bir kullanıcı taahhütnamesi de vermesi gerekiyor.
Yani müşterilerimiz bayiye geldiğinde bu evrakları muhakkak getirmeleri, ellerinde bulundurmaları gerekiyor incelenmesi için, öyle mi?
Önce raporu sormaları gerekiyor.
Önce rapor.
Ondan sonra da zaten bayiler, yani bizler onlara vekaletname örneklerini ve taahhütnameyi nasıl verecekleri hakkında bilgilendirme yapıyoruz.
Evet. Biz tabii bu konuda arkadaşlarım çok donanımlı. Kendileri bu konuda uzmanlar. O yüzden yine yüksek müsaadenizle devam ediyoruz efendim başka sorumuzla. ÖTV muaf araç alan kişinin aracını kimler kullanabilir?
ÖTV muaf araç alan kişinin aracını birinci derece yakınlar kullanabilir. Bu eskiden böyle değildi. İşte amcasıydı, yeğeniydi, işte eniştesiydi falan kullanabiliyordu. Ama artık geçen sene ve ondan önceki sene de bu değişti. Artık birinci derece yakınlar, yani çocuğudur, kardeşidir, ondan sonra eşidir ve oğlu ve damadı olarak da düzenlemeyle birlikte kullanım yapabiliyor.
Evet.
Ve hani dediğim gibi çocuk raporluysa annesi ve babası da aracı kullanabiliyor. Saydığım birinci derece yakınlardan iki kişi yazdırılabilir sadece taahhütnameye ve ruhsata sadece iki kişi işlenebilir.
Peki herhangi bir şey göstermeleri gerekiyor mu? Yani mesela şoför olarak veya yoksa direkt kullanabiliyorlar mı araç?
Zaten kullanıcı taahhütnamesini bunun için dolduruyor muafiyetli müşterilerimiz.
Tamam.
Orada da birinci derece yakın olmadığı zaman zaten maliyeden geri dönüyor bu rapor. Araç alamıyor.
Anladım. Evet, çok güzel.
Adli melekeleri yerinde olmayan kullanıcılarımız araba kullanamayacağı için ve araba alım işlemlerini de yapamayacağı için bir vasi tayin etmeleri gerekiyor. Bu vasi kararında mahkemeye müracaat ederek vasinin alması ve aynı zamanda da bizlerden proforma fatura ile bir ek karar daha alması gerekiyor. Bu da ne demek oluyor? Yani ben bu ek karara araç satış işlemlerini yapabilirim.
Evet.
Yalnız şöyle bir şey var, müşterilerimiz bunu kaçırıyorlar. Ek kararı alan kişi illa araba kullanacak, vasi kararını alan kişi illa araba kullanacak diye bir şey yok. Çünkü gene o hani vasi kararını birinci derece yakınlar almıyorsa mesela dedesi üzerine vasi kararı alıyor torunu. Torun araba kullanamaz mesela.
Evet.
Hani vasisiyim ben, araba kullanabilirim diye düşündüğünde bize bu tarz sorular çok geliyor. Ben vasisiyim, vasi kararı aldım, ben arabayı kullanabilirim. Hayır, arabayı kullanamıyor. Sadece araç satış işlemlerini yapabilirim ben, araç alabilirim diye bir vasi kararı ve onunla birlikte ek karar alıyor.
Evet. Peki İpek Hanım, yeni kanunda neler değişti ve yine bizde Hyundai'da hangi araçları müşterilerimiz, ÖTV muafiyeti müşterilerimiz alabiliyorlar?
Evet, 2025 ile birlikte çok kafa karıştıran ve herkesin şu anda akıllarda olan ÖTV muafiyetli müşterilerimizin de çok merak ettiği soru bu. Yeni kanun değişti. <laughs> Bayilerde de her bayide artık araç alımları sağlanmıyor. Çünkü her bayi bu kanuna artık uymuyor. Yeni kanunla birlikte zaten her yıl ÖTV muafiyet baremi vardır. ÖTV muafiyet baremi nedir? Belirli fiyatlardaki arabalar girer bu muafiyete.
Evet.
2025'te de 2.247.114 TL olarak kararlaştırıldı. Yani 2.247.114 TL'ye kadar olan arabalar ÖTV muafiyet kapsamına girecek ve müşterilerimiz özel tüketim vergisi ödemeden araç alımı yapabilecek.
Evet.
Bu değişti.
Onun hali hazırında da 5 yıl olan süre 10 yıla yükseldi. 10 yıl nedir? Yani 2025 1 Ocak 2025 itibariyle 10 yıl araç alımı yapamayacak fakat 5 yılın sonunda araçlarını satabilecek ama yeni araç alabilmek için 10 yılı doldurmaları gerekecek. Bu önceden 5 yıldı, 10 yıla yükseldi.
Evet.
Kafada karıştıran bir soru daha, tabii ki bununla alakalı da bize de sorular geliyor. Peki ben 2025'ten önce aldım bu aracı. Bu ne olacak? Sen de bunu soracaktın değil mi birazdan?
Evet.
<laughs> Bu şu olacak. 2025'ten önce araç alan müşterilerimiz 5 yılın sonunda araçlarını satabilecekler. Bu hak onlara tanındı. Fakat 10 yılın sonunda araç alabilecekler. Yani gene 10 yıl boyunca araç alamayacaklar. Ama 5 yıl boyunca araçlarını kullandıktan sonra ben satmak istiyorum diyorsa ÖTV'yi ödemeden 5 yıl sonra aracını satabilir.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Çok bilgilendim. Umarım efendim ama sizler de bilgilenmişsinizdir.
Rica ederim. <laughs> İnşallah.
Mükemmel anlattı İpek Hanım. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Rica ediyoruz.
Peki hangi arabaları alabiliyoruz?
Evet, şöyle tüm bayileri ilgilendiren ve bizi de çokça ilgilendiren sık sorulardan biri de bu şart da geldi. Hatta en birinci şart olarak şu anda konuşuluyor.
Evet.
%40 yerli üretim olması lazım. Yani %40 Türkiye üretimi olması lazım araçlarımızın. Türkiye'de fabrikası olması lazım ki biliyorsunuz bizim i10, i20, bayon fabrikası var Türkiye'de ve yerli üretim.
Peki İpek, Hyundai'da hangi model araçları kapsıyor?
Hyundai'de i10 3 paketi var. 3 pakette kapsıyor.
Evet.
i20 ve bayon araçlarımızı kapsıyor.
Evet.
Zaten araçlarımızda pazarı çok yüksek araçlar. Türkiye'de üretimi var ve satışı da çok yüksek olan araçlar.
Evet.
İkinci el piyasasında da değerini kaybetmeyen ve aynı zamanda gerçekten doluluk bakımından ve kullanım bakımından da sen de biliyorsun.
Bir bayon kullanıcısı olarak kendi segmentinin en iyisi efendim. Bunu şimdi doğruya doğru söylemek isteriz açıkçası. Yanlış mı söylüyorum İpek Hanım? Ve kendisi daha donanımlı benden bu konuda, o yüzden o devam etsin.
Estağfurullah. En iyisi gerçekten hani iç genişliği olsun ki muafiyetli müşterilerimizin de biraz daha geniş araca ihtiyacı var ve şu anda SUV araçlarımız çok girmiyor. Diğer marka modellerde de girmiyor. O yüzden iç genişlik olsun, konfor olsun, donanım bakımından doluluk olsun gerçekten bayon ve i20 segmentine göre çok dolu ve geniş ve donanım özellikleri
Yüksek.
yüksek. <laughs> Donanım özellikleri çok yüksek olan araçlar. Tabii plazamıza gelip araçlarımızı da inceleyebilirsiniz. Daha yakından test sürüşlerimiz var. Test sürüşü yapabilirsiniz.
Tabii 2025 araçlarımız şimdi 15'i ile 24'ü arası yavaş yavaş gelmeye başlayacak plazaya. Çünkü şu anda fabrikada üretimde hepsi.
Bu yüzden yine test sürüşü araçlarımızda da mevcut. Lütfen gelin bunları inceleyin.
Evet ama Yağız, değişmediği için makyajlanmadı, değişmedi.
Değişmedi zaten tabii.
İç genişlik ve paketlerinde bir değişiklik olmadı. Test sürüşü araçlarımız var, onları inceleyebilirsiniz ve test sürüşü imkanına muhakkak sahip olmalısınız bence.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Biz bir dahaki videoda Bayon test sürüşüne çıkalım. Onu bir tanıtalım, anlatalım güzelce.
Süper.
Olur mu? Birlikte yapar mıyız?
Tabii ki. Bizim için de çok iyi olur. Olur, neden olmasın?
Tamam. Süper. Anlaştık o zaman.
Bu
Takipte kalmayı unutmayın.
arada ÖTV muafiyetle sorulacak çok sorular var. Tabii ki şu anda ben hepsini anlatamıyorum. Ama bu konuyla alakalı Uçar Plaza'yı arayarak, showroom'umuza gelerek, uzman kadromuz ve deneyimli satış danışman arkadaşlarımıza danışarak aklınıza takılan tüm soruları tabii ki de öğrenebilirsiniz. Çünkü muafiyet çok ayrı bir satış stratejisi ve çok ayrı bir kapsam.
Doğru.
Kesinlikle bizlere ulaşın.
Efendim bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Umarız bazı sorunuzda cevap olmuştur bu video. Altta aşağıda bize yorum yazmayı unutmayın lütfen. Biz de elimizden geldiğince bunlara cevap vermeye çalışırız. Yine İpek Hanım da söylediği gibi plazayı arayın. Şuraya bir
Yazdık. <laughs>
yere koydum şeyi, numarayı. Arayın lütfen. Bizlere ulaşın. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız sizlere. Yine her zamanki gibi plazayı bekliyoruz. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Sevgiler.